Evet. Evet Taner, sen e, neredensin? Hangi şehirdensin? Taner. Taner de diyor ki abi diyor ben yüzde altmış engelliyim, kalp ameliyatı oldum ve çalışamıyorum. Hangi şehirdensin? Dur bakayım, ben attım sana diyor. Yok kardeşim, gelmiyor. Evet. Ömer hangi şehirdensin? Gaziantep'tensin. Hmm. Edirne'den misin? Hmm. Evet arkadaşlar. Evet, Edirne'densin. Gel o zaman. Gel. Ben seni takip ediyorum. Sen de beni takip et. Gel kardeşim misafir yayınımıza. Evet, geliyor. Evet, hoş geldin.
İyi akşamlar.
Taner'le mi görüşüyoruz?
Evet hocam Bey, iyi akşamlar.
Taner?
Kolay gelsin.
Hoş geldin Taner. Taner, kendinden bahseder misin?
İyi akşamlar.
Hangi şehirdensin? Nereden bizimlesin? Bir anlat bakayım.
Ee, ben e, aslen kendim Edirne'liyim. bin dokuz yüz seksen altı yılında e, İstanbul Cerrahpaşa Hastanesi'nde kalp ameliyatı oldum. yüzde altmış engelli olduğum için hiçbir iş beni almıyor. Engelli vasiyetiyle işlere girmeye çalışıyorum. E, olmuyor ve e, işsiz olduğum için de aşağı yukarı e, bir hafta oldu evimde elektriğim yok. Karanlık evde yaşıyorum.
Kimle yaşıyorsun?
İşsiz olduğum için de Edirne merkez.
Kiminle yaşıyorsun?
Eşimle beraber yaşıyorum.
Eşinle beraber yaşıyorsun. Ee, devlet yardımı almıyor musun?
Ee, devletin bana vermiş olduğu her ay altı yüz elli milyon nakit para veriyor. Engelli maaşı. O engelli maaşı da bana yetersiz kalıyor. Dört gün oldu e, evimde elektriğim yok. Elektriğimi kestiler. Ben bunun için sosyal yardımlaşmaya gittim. Oradan da bana bir yardım yapılmadı. Yani şu anda gelseniz gerçekten evime gelseniz bir görseniz kendi evim, yani görseniz gerçekten ayrı kalırsınız.
Vay be.
Yani şu anda evimde oturacak durumda bile değilim. Yaşanacak durumda değil.
Taner peki, peki Taner şöyle bir şey e, yapıyoruz biz. E, sadece ben kendi e, şeyimle, gayretimle e, erzak gönderiyorum. Erzak paketi gönderiyorum. Erzak kolisi gönderiyorum.
Evet.
E, ve hiç kimseden de buradan para mara desteği almıyorum, kabul de etmiyorum. Zaten ben kendi cebimden sadece yayınımızı destekleyen dostlarımız bize hediye atıyorlar.
Evet.
Başka da bir şey yok zaten.
Evet.
Şimdi e, sen e, sana istersen <clears throat> Boğazım düğümlendi. Erzak kolisi göndereyim kardeşim.
Hı hı. Sevinirim.
E, ister misin? Erzak kolisi gönderelim ister misin?
Sevinirim. Sevinirim. Gerçekten çok iyi. Makbule geçmiş olursunuz.
Ha, o zaman şöyle bir şey yapalım. Sen e, bana e, beni zaten takip ediyorsun. Ben de seni takip ediyorum.
Evet.
E, şey yapacaksın şimdi. E, TikTok'ta mesajlardan gir. E, adını, soyadını, telefonunu ve adresini bana gönder. Tamam mı?
Özelden mi yazayım size bunu? Özelden mi yazayım sizin kendi şeyinize?
Tabii tabii. Özel, özel, özel. Tabii tabii. Benim direkt TikTok mesaj mesaj şeyim kutuma at. Yani sen benim mesaj kutuma at.
Evet.
Yaz yani.
Aha. Evet.
E, TikTok'a gir, e, gir, mesajdan bana yaz. E, adını, soyadını, telefonunu ve e, göndereceğimiz adresi. Tamam mı kardeşim?
Evet. Evet, tamam.
on beş ile yirmisi arası e, yardım e, kolilerimizi, erzak kolilerimizi göndereceğiz. Sana da bir tane göndereceğim.
Allah razı olsun.
Söz veriyorum.
Sağ olun, çok sevinirim.
Tamam mı kardeşim?
Vallahi sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ee,
Allah razı olsun. Ömrünüz daha uzun olsun inşallah.
vallahi şöyle bir şey var. Yani ben çok isterdim ki herkese yardım edeyim. Sana da yardım edeyim. Çok isterdim ben. Ama buradaki yapabileceğim, e, yapabileceğim şimdilik bu.
Hı hı.
Ne yapıyorum? Sadece senin gibi dostlarımıza, e, yardıma ihtiyaç dostlarımıza kendim, yani kendi cebimden kendim harcadığım parayla, kendi paramla size erzak gönderiyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani burada benim sponsorum yok.
Sağ olun.
Bana para gönderen herhangi bir kişi yok.
Evet.
Zaten öyle bir şey de istemem yani. Öyle bir şey de yok yani.
Evet.
Tamam mı kardeşim? Yani biz kimseden bir lira almıyoruz.
Sağ olun.
Bir lira da kabul etmiyorum. Sadece kendi cebimden senin gibi dostlarıma erzak kolisi bu ay göndereceğim. Her ay göndereceğim. Bunu da söyleyeyim. Her ay e, farklı farklı dostlarımıza göndereceğim. E, bunun dışında da şöyle bir durum daha var Taner. E, sadece burada ne yapıyoruz?
Hı hı.
Biz yayın açıyoruz. Benim dostlarım işte Tecimer gibi, Tecimer e, gibi işte